Herkese selamlar gençler. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle çok güzel bir videomuza karşınızdayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün Brawl Stars'ta arkadaşlar yepyeni bir mücadele geldi. Evet arkadaşlar, şampiyonluk mücadelesi geldi arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi aşamalarımızı görüyorsunuz arkadaşlar, ödüllerimizi görüyorsunuz ve mücadele ödülümüzde zaten bir şey yok. Sadece Brawl Stars'ta şampiyonluğun bir sonraki aşamaya geçmek için bu mücadele tamamlamamız gereken bir şey var arkadaşlar. 4 tane yenilgi var ve 2 gün 18 saat sürecek arkadaşlar mücadelemiz. Arkadaşlarım yok maalesef. Onlarsız bugün bu şampiyonluk mücadelesini yapacağım. Arkadaşlar, videomuza geçmeden önce kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Ve arkadaşlar, like olarak da sizlerden şöyle bir kaç like bekleyeyim. Şöyle arkadaşlar bir 14 like falan gelirse gerçekten çok sevinirim. Hadi o zaman hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Hadi bakalım, let's go. Evet arkadaşlar, hızlı bir şekilde bir gameplay ile başladık. Arkadaşlarım olmadığı için birazcık sıkıntı olacak ama inşallah güzel bir şekilde oynarız arkadaşlar. Ya. Gidiyor derken tamam tamam, orta yolu bulduk, orta yolu bulduk derken hocam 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 hocam, burada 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 burada, tamam. Arkadaşlar, siz sadece kanala abone olun, bildirim açın, benim için yeterli olacaktır. Neyse, biz bu şekilde devam ediyoruz, hadi bakalım, görüşürüz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik ve size şu şekilde gösterebilirim ki arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi ödül avını komple bitirdim arkadaşlar. Elmas kapmacayı da komple bitirdim ama maalesef arkadaşlar savaş topunda bayağı bir takıldım. O yüzden kaybettim arkadaşlar, hakkım kalmadı. Siz neredesiniz, bitirdiniz mi yoksa hala devam ediyorsunuz ya da yapmaya mı çalışıyorsunuz? Onları da yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza da abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de arkadaşlar son attığım Amanda The Adventure videomuza destek vermeyi unutmayın. Oraya güzel destek verdiğinizde 4. bölüm gelecek arkadaşlar. Neyse, kendinize iyi bakın. Bay bay.